Hepinize selam, ben Cihan. Boğulacaksanız büyük denizde boğulun demiş atalarımız. Borsa İstanbul'dan vesaire kendinizi kaçıp kurtarmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Bu video birçok takipçim tarafından isteniyordu. Bu sebepten dolayı bu videoyu çekme kararı aldım en sonunda. Şimdi hepinizin bildiği üzere hisse senetleri, Borsa İstanbul mağdurları maalesef gün geçtikçe artıyor ve kar edenler de maalesef iğneyle kuyu kazıyor. Bunu biliyorsunuz ve bunu benim takipçilerim de biliyor. Üstüne üstlük Türkiye'nin karışık durumları ve bahsedemediğimiz bazı sebeplerden ötürü evet kaç kendini kurtar diyorum. Nereden? Borsa İstanbul'dan. Bugün sizlere nacizane Borsa İstanbul veya herhangi bir borsa fark etmez, çok daha fazla kazanç elde edebileceğiniz çok daha iyi global bir borsadan, hatta dünyanın en büyük borsasından bahsedeceğim ve en kısa şekilde, en kolay şekilde bu borsaya nasıl katılırsınız bunlardan bahsedeceğim ve tahmin ettiğinizden çok daha kolay bir şekilde cep telefonunuzla bile döviz piyasasında döviz alıp satabileceksiniz, ons altın alıp satabileceksiniz ve bundan evet gelir etme şansınız var. Ne kadar? Eğer kazanırsanız elbette ki bütün diğer borsalardan, kripto borsası da dahil, çok daha fazlası. Şimdi neden çok daha fazlası dediğinizi duyar gibiyim. Sorunun cevabı aslında çok basit. Çünkü dünyanın en büyük borsası evet Forex borsasıdır. Yani en çok para oradadır. En çok paranın olduğu yerde de daha çok para kazanmanız elbette ki olasıdır. Videonun başında dediğim gibi boğulacaksanız büyük denizde boğulun, Borsa İstanbul gibi çocuk havuzunda değil derim. Elbette ki Borsa İstanbul ve kripto borsası kullanıcıları için kendilerinin alışmış olduğu bir düzen var. Ama bu videoya da bir şans verin derim. Belki de sizin tahmin ettiğinizden çok daha kolaydır. Şimdi aradaki farkı anlatabilmem için bazı örnekler vermek istiyorum. Bazı internette ileri gelen, bu işte uğraşan kişiler, yatırım tavsiyesi veren vesaire kişilerin yapmış olduğu ve yaptırdığı başarılardan söz ettiklerinde tabiri caizse biraz bana komik geliyor. Örnek, kişi diyor ki 6 ayda biz %10 yaptık, rekor kırdık. Yani sermayesini %10 arttırmışlar 6 aylık bir süreç içerisinde. Arkadaşlar biz bunu Forex'te her gün yapıyoruz ve hatta ki hatta çok daha fazlası da var. Fakat bunu tavsiye etmediğimiz için, çok riskli olduğu için bunlardan söz etmeyeyim. Ama dediğim gibi %10'luk bir geliri zaten biz günde Forex borsasında zaten çoğunlukla alıyoruz. Ve bu gayet normal bir şey. Nerede? Forex borsasında. Ama öteki tarafta kişi %10 kar yaptığı zaman ve bu en iyi karlarından birisi olarak gösterdiği karı 6 ayda yapmış %10.
Veya kişi 4,5 ayda %2,5, 3,5 kar aldığı zaman sevinebiliyor. Şöyle söyleyeyim, çok fazla örnek vermek istemiyorum. Bu konu üzerinde çok fazla durmak istemiyorum ama dediğim gibi bu tür karlar benim için tabiri caizse biraz komik. Bunu benim Instagram'da hikayelerde paylaştığım grubumdaki kişilerin kazanç ekran görüntülerini paylaştığım zaman insanlar oradan görüp bana ulaşıyor ve bu borsaya nasıl katılabileceğini söylüyor, nasıl başlayabileceğini söylüyor. Bizi buradan kurtarın Cihan Bey diyenler var ve uzun zamandan beri bu videoyu çekmemi istedikleri için bugün kısa bir şekilde bunu çekeceğim ve göstermeye çalışacağım. Forex'e nereden başlanmalı, nasıl başlanmalı, nasıl hesap açılır, nasıl gerçek hesaba bağlanılır, cep telefonu ile nasıl al sat yapılır, bunlardan bahsedeceğim. Dediğim gibi aslında sizin tahmin ettiğiniz gibi zor değil. Bir tıkla bu işler olacak şeyler. Bunu videonun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz. Şimdi sizin Forex'te hesap açabilmeniz için, yani aslında al sat yapabilmeniz için birkaç şeye ihtiyacınız var. Onları sayalım. Örnek bir cep telefonu olabilir, tablet olabilir, bilgisayar olabilir, fark etmez. Cep telefonu diyelim. Bugün günümüzde herkesin kullandığı bir şey. 2. Aracı kurum. 3. Bir uygulama. Uygulama dediğimiz şey MetaTrader. Hepsini göstereceğim ve bu şekilde de döviz piyasasında yerinizi alabilirsiniz. Bunlardan bahsedelim. Videonun hızlı bir şekilde bitmesi için yüzeysel geçeceğim ama bunları diğer videolarda açıklamıştım ve açıklama kısmına, bu videonun açıklama kısmına ve yorumlara bunları tekrar link olarak ekleyeceğim. Ne yapmanız gerektiği, hangi videoya bakmanız gerektiğini anlatacağım. Şimdi ilk önce bir uygulama indireceksiniz. O uygulamanın linkini de yapabilirsem yorumlara ve videonun altındaki kısma MetaTrader 4 veya 5 kullanabileceğiniz bir uygulama olacak ve bu uygulama ile cep telefonunuzla tek tıkla al sat işlemlerini gerçekleştirebileceksiniz. Çok basit ve güvenilir programdır. Dünyanın en güvenilir aslında al sat programı MetaTrader'dır. Çünkü çok eskidir ve çok köklüdür. MetaTrader'ı nereden indireceğinizi linkleyeceğim ve onun altına da MetaTrader'ı nasıl kullanacağınızı anlattığım bir video ekleyeceğim. Bu şekilde de bu MetaTrader'ı bilmeyenler hemen öğrenebilecek, basit al-sat işlemlerine katılabileceksiniz. Böylece MetaTrader'ı geçmiş olduk. Elde var MetaTrader. Şimdi size ikinci gerekli olan şey nedir? MetaTrader'dan sonra bir aracı kurumdur. Evet, aracı kurum olmadan MetaTrader'la sadece demo hesap açabilirsiniz. Yani gerçek parayla al-sat yapamazsınız. Hesabınızı fonlayamazsınız. MetaTrader hesabınızı fonlayabilmeniz için sizin aracı kurumda bir hesabınız olması lazım. Daha doğrusu orada MetaTrader bilgilerini size verirler. Siz de oradan bu bilgileri MetaTrader'ınıza girerek bu şekilde al-sat işlemlerine dahil olabilirsiniz. Tabii bunu yapmadan önce de aracı kuruma belli bir para göndermeniz lazım hesabınızı fonlamanız için. Örnek 100 dolar gönderiyorsanız sizin MetaTrader hesabınıza bu 100 dolar olarak yansıyacaktır. Peki MetaTrader ile aracı kurum aynı şey midir? Hayır, kesinlikle değildir. MetaTrader'ın aslında aracı kurumlarla bir alakası yoktur. Tamamen bir programdır ve dediğim gibi çok köklü ve eskidir. Aracı kurumlarda ise birçok seçeneğiniz var. İstediğiniz aracı kurumdan bir hesap açabilirsiniz. Eğer MetaTrader altyapısı varsa zaten size hesap bilgilerinizi verirler ve bu şekilde bağlanabilirsiniz. Peki her aracı kurum güvenli midir? Hayır, kesinlikle değildir. Forex güvenlidir, MetaTrader güvenlidir ama her aracı kurum asla ve asla güvenli değildir. Hele hele gün geçtikçe kendini aracı kurum diye tanıtan maalesef web siteleri var. Halbuki onlar bir aracı kurum değil. Bildiğiniz dolandırıcı siteler. Parayı gönderdikten sonra bir daha asla çekemiyorsunuz. Buna dikkat edin. Bildiğiniz, güvendiğiniz bir aracı kurum varsa onunla işbirliği yapabilirsiniz. Onun haricinde gene ben burada aşağıya link olarak 2 seneden beri çalıştığımız aracı kurumun linkini vereceğim. Üstüne oradan nasıl hesap açabilirsiniz? Bunu da gösteren bir video daha önce çekmiştim. Bunun da linkini aşağıya paylaşacağım. İsteyenler oradan hesap açabilir ve açtıkları bu hesabı MetaTrader'la bağlayabilir. Bunları zaten bu aşağıda paylaşacağım videoda gösteriyorum. Aslında çocuk oyuncağı, bu şekilde yapabilirsiniz ve hesabınız oluşturulur. 5 dakikada halledebileceğiniz bir şey. Zaten videoyu izlediğinizde bunu anlayacaksınız. Peki neden bu aracı kurumu kullanıyoruz? Yani bu aşağıda vereceğim linki ve videosu olan aracı kurumu neden kullanıyoruz? Çok basit, çünkü gariban dostu, komisyonları ucuz ve en önemli olaylardan bir tanesi de paranızı yolluyor. Bugüne kadar bir kişinin bile parası içeride kalmadı. Bu sebepten dolayı hala onlarla çalışmaktayız grup olarak. Eğer zaten bir problem yaşasaydık hemen ilişkiyi, alakayı keserdim ve Telegram grubumda bunu bildirirdim herkese açık olarak. Şimdilik bir problem yaşamadığımız için hala buradayız. Peki neden buradayız dedik? Bir, kazandığımız parayı ödüyor ki normal yapması gereken bir şey ama bazı aracı kurumlar <laughs> maalesef bunu yapmıyor. İki, yüksek kaldıraç veriyor. Yani 500x'e kadar kaldıraç veriyor. Yurt dışı aracı kurumu olduğu için maalesef Türkiye'deki aracı kurumlar daha önce de bahsettiğim gibi sadece %10 kaldıraç veriyor. Ve %10 kaldıraç ile düşük sermayesi olan kişinin Forex'te para kazanması maalesef hayal oluyor. Bu sebepten dolayı dedim ki bu aracı kurum gariban dostu. Evet, çünkü 500x'e kadar kaldıraç veriyor. Evet, benden çok istenilen bu videoyu da çekmiş bulunmaktayım. Dediğim gibi yüzeysel bir şekilde geçtim Ama bu videonun altında daha önce bahsettiğim gibi bütün linkleri koyacağım. Video linklerini onlara bakarak zaten çok kolay bir şekilde Forex borsasında hesap açabileceksiniz. Hesabınıza para gönderebileceksiniz, yani fonlayabileceksiniz ve al sat işlemlerinizi MetaTrader üzerinden gerçekleştirebileceksiniz. Şimdi karar sizin. İster bulunduğunuz borsada kalın ya da isterseniz büyük denizde boğulmaya veya yükselmeye hazır olun. Sorularınız olursa videonun altında yorumlar açık olacak her zamanki gibi ve dediğim gibi videonun açıklama kısmında bu videonun altında bütün linkleri bulacaksınız. Onun haricinde Telegram linkim, sosyal medya linklerim de bu videonun altında. Katılmak isterseniz Telegram'a vesaireye katılabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.